Kalbin çalışma hızını etkileyen faktörlerle ilgili hangi açıklamanın doğru olmadığı istenmektedir? A seçeneğine verilen sempatik sinirler kalp atışını hızlandırırken parasempatik sinirler yavaşlatır ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, sempatik sinirler genellikle hızlandırıcı, artırıcı, büyütücü yönde etkili olan, parasempatikler ise genelde yavaşlatıcı etkisi olan otonom sinirlerdir. Kalp sempatik sinirlerle hızlanırken bir parasempatik sinir olan vagus ile yavaşlatılmaktadır. Kanın pH değerinin yükselmesi omurilik soğanını uyararak kan dolaşımını ve kalbin çalışmasını hızlandırır ifadesi ise yanlıştır. Arkadaşlar, kandaki karbondioksit miktarının artması pH'ı azaltır. Bu durumda omurilik soğanı uyarılacak ve kalp çalışması hızlandırılacaktır. Yani kan pH değerinin yükselmesi değil, düşmesi sonrasında hızlanma beklenir. Diğer seçeneklere baktığımızda nikotin, tein, kafein gibi uyarıcı maddeler hızlandırmakta. Ateşli hastalıklar sinoatrial düğümün uyarılmasını, dolayısıyla kalbin daha hızlı çalışmasını sağlamakta. Bazı hormonlar örneğin adrenalin, tiroksin hızlandırırken vagus sinirinden gelen asetilkolin yavaşlatmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır. Verilen özelliklerinin tümüne sahip savunma hücresi istenmektedir. Arkadaşlar, virüsle enfekte olmuş ya da kanserleşen hücrelerin yüzey proteinlerindeki anormallikleri fark eden, onları yok eden ama fagositoz yapmayan savunma hücremiz savunmanın ikinci hattında yer alan doğal katil hücreleridir. Doğal katil hücreler normal hücreleri enfekte hücrelerden ayırt etmeyi sağlayan bir dizi reseptör bulundurur. Salgıladığı madde ile hedef hücre zarında gözenek oluşturur. Hedef hücre DNA'sının yok edilmesine neden olur. DNA'nın bu şekilde yok edilmesi aynı zamanda doku ve organ nakillerinde, doku ve organ redlerinin de önemli bir nedenini oluşturmaktadır. Diğer seçeneklere baktığımızda B lenfosit ve T lenfosit savunmanın 3. hattındadır. Trombositler bir savunma hücresi değil, kanın pıhtılaşması sürecinde görev alan bir kan hücresidir. Makrofajlar ise arkadaşlar fagositoz yapan hücrelerdir ve savunmanın ikinci hattında bulunur. Ancak bahsedilen özellikler makrofaja ait olamaz. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır.
Açıklamalar ve analiz sonuçlarına göre hangi yorumun yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar grafikte bir bireyin kanından farklı zamanlarda analiz edilen ferritin miktarı gösterilmiştir. Ferritin vücuda besinlerle alınan fazla demiri depolayan ve gerektiğinde serbest bırakan protein kompleksine denilir. Bu birey zaman içerisinde arkadaşlar görüldüğü gibi ferritin seviyesinde düşüş yaşamıştır. Dolayısıyla ferritin seviyesi düşüyor ise bireyin vücuduna besinlerle aldığı demir de azalıyor denilebilir. Demir eksikliği arkadaşlar alyuvar yapısında bulunan ve oksijen taşımada görevli hemoglobin sentezinde bir azalmaya, yani bir kansızlığa neden olabilir. Bu durumda birey alyuvar sayısını üretmek için bazı tepkiler gösterebilir. Örneğin kırmızı kemik iliğinde alyuvar üretiminin arttırılması uyarılabilir. Ferritinin azalması besinlerle alınan demirin azaldığını gösterir. Bu da bize demir eksikliği anemisini olabileceğini ifade eder. Ancak dokulara iletilmesi gereken oksijen miktarı arkadaşlar sabittir. Bir birey daha az alyuvarı, daha az hemoglobini olsa bile dokulara iletmesi gereken oksijen miktarı aynı seviyede olmalıdır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Verilenlerden hangisinin lenf sistemi elemanları arasında sayılmayacağı istenmektedir? Arkadaşlar lenf sistemi lenf damarları, lenf sıvısı ve lenf düğümlerden oluşur. Peke sarnıcı, timüs bezi, bademcikler ve dalak birer lenf düğümüdür. Ancak epifiz bezi endokrin sisteme ait bir yapıdır. Beyinde, kafatasında, ara beyinde bulunmaktadır ve arkadaşlar melatonin hormonu üretir. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Verilen açıklamalardan hangilerinin doğru olduğu istenmektedir? Arkadaşlar şekilde Starling hipotezine göre kılcal damarlardan madde geçişinde etkili olan kuvvetler gösterilmiştir. Buna göre birinci öncüde verilen atar damar ucunda yüksek olan kan basıncının toplar damar ucuna gidildikçe düşmesi, doku sıvısındaki maddelerin kana geçişine imkan sağlar ifadesi doğrudur. Arkadaşlar kan basıncının ozmotik basınçtan yüksek olduğu durumlarda kılcal damardan doku sıvısına çıkış, ancak ozmotik basıncın kan basıncından yüksek olduğu durumlarda doku sıvısından kılcallara giriş olur. Yani kan basıncının düşmesi doku sıvısından kılcallara girişi kolaylaştıracaktır.
Kılcal damarı terk eden sıvı için net itici kuvvet, kılcal damara tekrar alınan sıvı için net çekici kuvvetten daha güçlüdür ifadesi de doğru verilmiştir. Arkadaşlar net itici kuvvet 15, net çekici kuvvet ise arkadaşlar 10 mm civadır. Kılcal damardaki madde alışverişinin sonunda doku sıvısına bir miktar artış oluşur ifadesi de doğrudur. Arkadaşlar itici kuvveti 15, çekici kuvveti 10 mm civa olarak söylemiştik. Bunların sadeleştirmesi sonucunda 3'e 2 gibi bir sayı elde edilir. Yani kılcal damarlardan dışarıya 3 molekül çıkarken doku sıvısından kılcala 2 molekül girmekte ve her defasında bir molekül doku sıvısında kalmaktadır. Kan basıncı ozmotik basınçtan daha yüksek olduğu zaman sıvı kılcalları terk ederken kan basıncı ozmotik basıncın altına düştüğü zaman sıvı kılcallara geri döner ifadesi doğrudur. Arkadaşlar kan basıncının ozmotik basınçtan fazla olması durumunda kılcallardan doku sıvısına çıkış, ozmotik basıncın kan basıncından fazla olması durumundaysa doku sıvısından kılcallara giriş olmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Kalbin sol kulakçığı diastol durumdayken aynı zamanda hangilerinin gerçekleşmeyeceği istenmektedir. Arkadaşlar diastol gevşeme, sistol kasılma demektir. Kulakçıklar kasılıyken karıncıklar gevşek, karıncıklar kasılıyken kulakçıklar gevşektir. Eğer kulakçık gevşek durumdaysa bu durumda karıncıklar kasılı durumda olmalıdır. Karıncıkların kasılması durumunda kan akciğer atarı ve aort atarıyla vücuda gönderilecektir. Aynı durumda yarım ay kapakçıkları açık, ikili ve üçlü kapakçıklar dediğimiz triküspit ve biküspit kapakçıklar ise kapalı olmalıdır. Buna göre sağ kulakçık sistol durumdadır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Kulakçıklar ve karıncıklar birlikte kasılıp birlikte gevşerler. Yani sol kulakçık diastol ise sağ kulakçık da diastol durumda olacaktır. Biküspit ve triküspit kapakların açılması yine gerçekleşmeyecek bir durumdur. Çünkü sol kulakçık diastol ise, yani kulakçıklar diastol ise karıncıklar sistoldür. Karıncıklar sistol durumdayken arkadaşlar ikili ve üçlü kapaklar kapalıdır. Yarım ay kapakları açık olacaktır. Yani üçüncü öncüldeki aortun başlangıcındaki yarım ay kapakçıkları açıktır, doğrudur.
Bu durumda arkadaşlar kan akciğer atarıyla akciğere, aort atarıyla vücuda gidecektir. Dördüncü öncülümüz de doğru olur. O halde sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Atar damarlar diğer damar tipleriyle karşılaştırılacak olursa hangi ifadelerin kullanılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar kan basıncı en yüksek atar damarda, ardından kılcal damarda, en düşük toplar damardadır. Dolayısıyla kan basıncının en yüksek olduğu damar atar damar olacaktır. Kan akış hızı en fazla atar damarda, ardından toplar damarda, en düşük kılcal damardadır. Yani kan akış hızı yine kan basıncının en yüksek olduğu atar damara aittir. Doku sıvısıyla madde alışverişi yapabilen damar sadece kılcal damardır. Duvarı en ince ve esnek olan damar da yine kılcal damar olacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Antikorların özellikleriyle ilgili hangisinin doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar antikor bir savunma proteinidir ve B lenfositlerin plazma hücreleri tarafından üretilmektedir. Antikor denilen savunma proteinleri arkadaşlar kanda taşınmakta ve hastalık etmenine yani antijene özel olarak üretilmektedir. Özelleşmiş bazı akyuvar çeşitleri tarafından salgılanan savunma molekülleridir ifadesi doğru olacaktır. Buradaki savunma çeşit hücresi arkadaşlar B lenfosittir. Humoral bağışıklık yani sıvısal bağışıklık B lenfositlerle ve B lenfositlerin ürettiği antikorlarla sağlanmaktadır. Özgül olmayan savunmanın birinci ve ikinci savunma hattında görev alır ifadesi yanlıştır. Tam tersine arkadaşlar özgül spesifik savunmanın üçüncü hattında yer almaktadır. Vücut sıvılarında yani kanda arkadaşlar serbest olarak bulunabilir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Daha öncesinden üretilen arkadaşlar antikorlar kan sıvısında, plazmasında bulunabilmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır.